Evet arkadaşlar, Uçan Karavan kanalımıza hoş geldiniz. Hangi aracımızdayız? Uçan Karavan Ducato aracımızdayız. Kendi aracımız. Bu aracımız satıştadır, bilginiz olsun. Bütün videolarını çekeceğiz. 18 Haziran'da başladık bu aracı. İçini söktük. Tavan sepetini taktık. Gördüğünüz gibi tentesi takıldı. Açılır camları takıldı. Yatak odasının camı. Şöyle içine geçelim. Açılır. Tamamen açılır. Tavan hekisi. Banyo havalandırması ve yatak camı. Burası da oturma grubunun camı açılır şekilde olacak arkadaşlar. Hepsi hazır. Pazartesi günü de stickerlarımız yapılacak. Dışarıda yapılacak, hepsi yapıldı. Depomuz bağlanacak. Yani bu arabayı 10 gün 15 gün içerisinde karavan olarak yollarda göreceğiz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, aracımız satıştadır. Şu an birkaç kişi ilgileniyor. Almak isteyen arkadaşlar mobilya aksamına başlamadan bizimle iletişime geçerlerse mobilya rengini, desenini, iç tasarımını ona göre yaparız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere.